Merhaba gençler. Bugün ayın 27'si ve bugün itibariyle artık yazarlar grevi bitmiş bulunmakta. Dün gece 12'den itibaren grev bitti. Bunun daha hani tamamen kesin sonuç olarak söylenemez. Çünkü daha oylamaya sunulması gerekiyor sendikada falan ama yani görünen durum çok pozitif. Onun için hani herhangi bir sürpriz olmayacağı %100 diyebilirim. Devamında bir de aktörlerin anlaşması gerekiyor tabii ama aktörlerin anlaşması çok uzun sürmeyecek diye bir beklenti var en azından. Yani 1-2 hafta içinde aktörlerle de anlaşılıp yani bir ay içinde en geç herhalde Ekim'in sonlarına doğru ya da Kasım'ın başına doğru projeler tekrar başlar işlemeye diye umuyoruz. Bu bir sonun başlangıcı oldu ve umut doldu içimiz. Çok uzun ve yorucu bir dönemden çıkmak üzereyiz ama daha bir ay daha var. Yani aslında bu tam böyle şey dönemi. En sıkıntılı dönem olabilir. <laughs> Motivasyon kalmıyor çünkü artık yani hani bitsin istiyor insan. Ama işte mecburen hala bir ay geliri falan ayırmak gerekiyor. Bir diğer önemli şey de bugün benim hayatımın 30'lu yaşlarının son günü. Yarın 40 oluyorum. Ve bugünün anlam ve önemini House of Pain'den dinlemek istiyorum. Biraz kutlayıcı, neşeli, eğlenceli şeyler yapmak istiyorum. Bu sanırım benim en pahalı plaklarımdan bir tanesi bu arada. Kaç dolarda hatırlamıyorum ama bu pandeminin zirve yaptığı çılgınlıklardan bir tanesiydi bu plağım. İtalya'dan geldi sanırım. Yanılmıyorsam. Çünkü en ucuzu oydu yine. <laughs> Bu kondisyonda, bu seviyedeki plaklar arasında. Her neyse, House of Pain'den gelsin. <laughs> House of Pain'in 3 tane albüm var yanılmıyorsam ya da benim dinlediğim 3 albüm vardı. Daha sonra albüm yaptılar mı hatırlamıyorum. Ama bu yani şöyle, adamların albüm skalası sürekli aşağı doğru gitti. Yani hani daha az beğenilen albümler oldu gittikçe. Bu arada ben sanırım bunu daha çok beğeniyorum ya. Burada bu arada bir şeyler var ama bilmiyorum artık. Neyse, kısmet. Ve gittik. Ya bu şey olabilir bu arada. Böyle oğlumun falan oynadığı bir plak olabilir. Yani batırmış olabilirim bu plağı zamanında. O küçükken yaşı plaklarla oynamamayı bu plakla öğrenmiş olabilir. Her neyse, bu ilk albümü, çıkış albümü ve çok çok Popüler olan bir parçasıyla başlıyor. Hepinizin de bileceği gibi. Önce Salutations tabii ama sonra. Neyse, bu arkadaş Everlast, bu DJ Lethal, bu da Danny Boy. Everlast daha sonra böyle kendi albüm Boston'dan sanırım bu çocuklar. Zaten Irish kafaları hep Boston'dan çıkar hepinizin bildiği üzere. Yani bunu aynı zamanda St. Patrick's Day'de falan da <laughs> çalabilirsiniz. Everlast'ın bir tane daha sonra böyle Santana ile yaptığı bir parça vardı. Hey now, all you sinners, put your lights on falan filan. O şarkı da çok eğlenceli, güzel, eğlenceliydi. Yani güzel bir parçaydı. Kariyerinde ne oldu bilmiyorum. DJ Lethal bayağı bildiğin Limp Bizkit'in DJ'i oldu daha sonra. Buradan direkt transfer oldu yani. Hani DJ'de boş kalmadı. Tam onun dönemi ama yani o DJ'lerin fıçı fıçı yapsa yapmasa hani <laughs> müzik albüm olmaz denilen zaman yani. Bu 90'ların ortasından sonuna doğru olan bir dönem var. Bütün her albümde, popüler albümlerde, rock albümlerinde işte şey nu metal falan, hepsinde bir fıçı fıçı yapman gerekiyor bir şarkının içinde böyle. Tamam oldu. Devam. Bas. Baskıyı çıkart. Tamam. Danny Boy'da kendine ait bir şarkısı var Danny Boy'un ama burada mıydı o? Böyle şeyler yapınca çok heyecanlandım. Her neyse. Ya vallahi bilmiyorum. Bakalım. Ama güzel albüm. Bayağı dinledim tabii ki hayatımda, çocukluğumda. Çocukluğumda dediğim ergenliğimde, gençliğimde, 20'li yaşların başında çok dinledim. Ve bir de bu şarkının en böyle popüler olduğu zaman Türkiye'de sanırım. Yani ben başkasını görmedim ve yani o zirve noktası gibi geliyor. Bodrum'da BBC diye bir bar vardı. Ben o barın sonlarına yetiştim. Yani son popüler olduğu 1-2 senede vardım ama yani böyle zirvesini görmüş olmayabilirim. Yaşımdan dolayı. Daha sonra kapandı ve çok kötü, çok kötü şeyler oldu oraya. Her neyse. BBC'nin popüler olduğu zamanlarda önce mi sonra mı hatırlamıyorum ama önce bunu bir çalıp sonra da Limp Bizkit'in bir versiyonu var, konserlerde falan çaldı. Onu böyle bağlarlardı böyle. İkisini birden çalar. Ya Limp Bizkit'in önceydi ya bu önceydi. Hatırlamıyorum ama neyse, daha fazla konuşmayalım. 5 dakika oldu. Oo. Jump around efendim. Jump around'ınız. The House of Pain. House of Pain. The House of... The.
Tam böyle nu metal gibi başlıyor zaten. Değil mi? Ama nu metal değil, hip hop. DJ Little. Lethal. Little değil. O birazcık Limp Bizkit bilirseniz tanıdık gelebilir böyle şeyler. It's the house of pain. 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 Bang. Let's go. 19 yapacağım. Öyle bir çılgınım ki. Pack it up, pack it in, let me begin. I can't the whip better me, that's a sin. Our crew will act up. Get up, stand up, come up with your hands up. If you get the feeling, jump up your ceiling. Feel it, funk it, and sing it, funk it. I got more rhymes than the bubble up, shop, show no fuck up. Hiç hatırlamıyorum mesela. Came to get down, so get out your sin, jump around, jump around. Ne yaptım ben ya? Ha, şunu yapacaktım. Jump around! Jump up, jump up to get down! So your last chuck McEnroe. Smacking the hole. What to your moms? I came to drop bombs. I got more rhymes than the bubbles got songs. I return. You get burned. You ain't got none. Shotgun. Nice duel to the death. That's what he look like the last breath. I got this kill. Come and get your feel. That's when I shoot that if I shoot the kill. <laughs> So get out your seat and jump around. Jump around. Jump around. Jump around.
I'm the cream of the crop, I rise to the top. I never enter pit, 'cause I'm big as a cup. I bet the other Terminator, like Arnold Schwarzenegger. <laughs> Sega. Punk bitch. Switch. Dawn on the dead. I'm coming to get ya. I'm coming to get ya. Spit out lyrics. On me, I wet ya.
I can't make it down, I can't make it down. So get out your seat and jump around.
Jump around. Jump around. Jump around.
Jump up, jump up and get down.
<laughs> Jump, jump, jump. Jump. Everybody jump, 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 jump. Yo, this is dedicated to Joe. Grand Composer. Lirikleri az çok. <laughs> Az çok hatırlıyorum. Direkt yani Bodrum'a gidiyorum ben bu şarkıyla ya. Benim için Bodrum bu şarkı. Hani hiç İstanbul'da hiç dinlemiyorum. <laughs> Kız arkadaşım çok dinlerdi lisedeyken. O da Bodrum'dan ama yani. <laughs> Hani tamamen temelleri Bodrum'a dayalı bir Bodrum menşeli bir grup. <laughs> Bodrum'un Boston'lıları. Everlast, Danny Boy ve DJ Little.
I break backs, make tracks, and get run to.
DJ Serdar.
There's nobody can.
Bilen bilir. <laughs>
Say your prayers. The luck of the Irish is about to kick in. Prepare to die and notify your next of kin. I'm going all out, fucked up and call out. That's how I'm living. Punk, you better stall out. This is the house of pain. To come inside is insane.
Saying, put your head out, put your head up, jump up, your head up, put your head up, put your head up, put your head up, jump up, spread out, spread out, spread out. What up, punk? Oh, put your head out. <laughs> Cypress Hill, anybody? Cypress Hill da buranın çocukları ya. Yani burada bir East LA'ya gidip Cypress Hill dinleyen adamlarla muhabbet etmek de zevkli bir şey yani. <laughs> Turistik atraksiyon olarak. Lowrider'lar.
Oops. Put your head out. I put your head out. Put your head out. Jump up, spread out. I put your head out. Let's go. Bakalım ne olacak. Heyecanlıyım. Evet, daha yavaş akışıyor. Çıkartacak mısın ama tamamını yoksa böyle mi takılacağız? Evet, geliyor. Tamam. Bakalım. Biraz bayağı yavaş gidiyor. Ya 18 çok daha hızlıydı mesela. 18 ile 17 arasındaki fark bu kadar değildi ama bu da fena değil. Dur. Evet. 35 saniye 40, pardon, 40 saniye 35 falan. 34. Yani saniye daha uzun sürdü. Bir de böyle deneyelim, değil mi? Bakalım ne olacak. Çok ekşi ve cardboard tadı vardı hatırlarsanız. Krema yine gayet iyi. Evet. Kalın bir kreması var yine. En kalını değil gördüğüm ama gayet iyi. Yani bunlar dediğim gibi her zaman söylüyorum. Çok böyle kalite belirleyicisi falan şeyler değil. Sadece görsel bir keyif katıyor işin içine. But I'm not an African dedim ya. Leprechaun tabii ki. Ah evet. Kremanın böyle çatlamasını görüyorum şu an böyle. Böyle bom bom. O keyif katıyor ama dediğim gibi. Bakalım tat. Daha iyi ama hala evet ya. Hala o arkada acılık gitti biraz ama ekşi. Ekşi. Yani bu doğalı böyle diye tahmin ediyorum. Çünkü çok light bir roast. Kandırdılar beni ya. <laughs> Öyle çikolatayı mikolatayı yazmışlar Silky'yi. Ben inandım aldım yani. Başka bir gösterge de yoktu ki. Ama şey nasıl söyleyeyim size? Bu o gittiğim kahvecinin adı Mandarin. Mandalin ya da ikisi Mandalin ya. Mandalina sanırım. Ya bir de Asyalılar, onun için Mandarin de olabilir. <laughs> Mandarin herhalde ya. Hatırlamıyorum da neyse.
Onların zaten profili birazcık böyle, yani light, medium light roast tarzı espressolar sunuyorlar ve orada içince hoşuma gidiyor. Ama bu aldığım Berlin'den gelen böyle 5-6 tane farklı çekirdek vardı ve bu hani en böyle profil olarak, tat profili olarak en dark roast'a yakın olanı gibi gelmişti. Mesela o cardboard tadı yok şu anda. Yani bundan daha iyi çıkacağını düşünmüyorum. İlk yudumdaki ekşilik de biraz azaldı içmeye başlayınca. Yani keyifli bir içim var kesinlikle. Şu an bir sıkıntım yok. Ne yaptık? 19 ve 14 sanırım grinder'da. Görmüyorum ama. Top of the morning to ya. Bunu da bazı insanlara söylüyorum. Top of the morning to you. Avustralya'da yaşayan en yakın arkadaşım var, Burak. O çok sever House of Pain'i. Ve onunla böyle biz hala top of the morning to ya <laughs> falan arada çıkar yani ağzımızdan. Genç arkadaşlarımıza sesleneyim. Şu anda mesela üniversiteye gidiyorsunuz, işte zaten konuştuğum arkadaşlar var. Onun dışında belki liseye gidenler vardır ya da yani biliyorsunuz çok geniş bir aileyiz. <laughs> Yani yaşları 20'li yaşların başlarında olan veya onlarda olan insanların kurduğu arkadaşlıklar eğer devam eden arkadaşlıklar olursa genelde şeyi fark ediyorsunuz. Yani o arkadaş grubuyla o zaman nasıl konuşuyorsanız hayatınız ilerleyen dönemlerinde de benzer iletişim içinde kalıyorsunuz. Bir iletişim yöntemini öğreniyorsunuz orada ve çok uyumlu olduğu için direkt beyniniz otomatikman oraya gidiyor. Yani mesela şeyde de var. Eski müziklerde mesela Türkiye'de dinlediğim, ezberlediğim müziklerde falan, yani mesela bunda direkt aksanım falan da kayıyor. Hani o zamanki nasılsa o zamanki İngilizce seviyem, ona geri dönüyorum şarkıyı söylerken falan. Yani bunda da biraz kaymış olabilir, bilmiyorum. Bu mesela bu şarkı, bu parça. Goes back to the house of pain. O kısım mesela o sample yanılmıyorsam, aa yok yok, yanılıyorum yanılıyorum. Başka bir şeye gitti kafam. Başka bir sample kullanılıyor da o Primal Scream diye bir grubun bir parçasının öncesindeydi. Her neyse. Ama bunlar hep meşhur sample'lar. Ve mesela şeyi fark ettim. House, Jump Around çalarken başındaki yani da, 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 da diye bir şey var ya. Burada bir tık daha ekliyor. Da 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 diye. Çünkü ben diğer şarkıyı aslında son herhalde 10 senede, yani orijinal parçayı <laughs> bu versiyonundan daha çok dinlemiş olabilirim. Ve burada bir tık daha böyle da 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 ekstra bir that vardı parçada. Ve onu hiç fark etmemiştim daha önce. Çünkü ikisi aynı, birebir aynı zannediyordum. Değil. Orijinali dinlerseniz orada bir tanesi eksik. Göreceksiniz. Sonra dak dak You move to the left, to the right falan diye böyle gidiyor sonra o şarkı. Da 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 da. O da güzel parça. 70'lerin funkları bunlar hep.
My name, I'm from the house of pain. You know that I never.
Çok var o zamandan. Şeyin, Daft Punk'ın mesela kullandığı bir sürü şey buldum. Sample'ların. Yani bunlar hep tesadüf karşıma çıkan şeyler. Spotify'da random dinleme zevkimi oluşturan profillerden çıkan parçalar oluyor. Daha çok dinlersen daha çok çıkıyor karşına.
You're soft like a feather, you little bit wetter. Baby, maybe I heard you caught the rabies. Biting on my shit, I have to say maybe. Son'll be rocking until tomorrow, 'cause I got the right one, like Ray Charles. Follow, swallow, the funk pass the bottle, 'cause I get wrecked like if I
Şey aklıma geliyor. Hip hop'la aram çok iyi değildi benim. Yani House of Pain ender örneklerinden biriydi. Bir de yani hip hop'u anlamak istiyordum tabii ki. Belli bir dönemden sonra biraz daha ilgim artmıştı ama çok çok standart kaldı. Yani ne bileyim Tupac, Eminem, <laughs> bir ara Xzibit, çünkü o da kız arkadaşım seviyordu Xzibit'i. Xzibit'in Restless diye bir albüm var. Gayet de güzel bir albüm bu arada. Yani ben çünkü sözlere çok dikkat etmiyorum. Yani işte işin kötü yanı o. Hip hop'ta ritim çok repetitive bir ritim. Basit ritimler. Asıl olay sözlerde geçiyor. Ben de sözlere çok dikkat eden bir insan değilim. Hala değilim. Biraz daha fazla dikkat ediyorum artık ama o dönem hiç etmiyordum. Bu Restless albümü benim çok hoşuma gidiyordu. Şu an tekrar dinlesem belki yine hoşuma giderim. Çünkü çok böyle melodik geçişler vardı söylerken sözleri falan. Restless albüm vardı. Nas vardı. Onun mesela onu hiç böyle beğenememiştim. İçine girmedim. Fat Joe vardı. Ulan bayağı da varmış ya. Şimdi düşünmeye başlayınca biraz açılmaya başladım. Bir ara Eminem'in çıkarttığı bir grup vardı. Neydi onun adı ya? Bir sayılı bir şeydi ismi. Ben bayağı bir sanırım üniversitenin ilk senesinde falan çok dinledim hip hop. O zaman bir bayağı dinlemiştim. Bu tam Eminem'in en zirve yaptığı dönemler zaten. Yani hip hop'un pop olduğu dönemler. Yani popüler müzik olduğu dönemler çok zirve yaptı. İşte Dr. Dre, Snoop Dogg tabii ki. Ya ama onların hiçbirini böyle inanılmaz dinlemedim. Buraya gelince daha çok duymaya başlıyorsunuz etrafta o müzikleri. Bizim İbrahim Tatlıses <laughs> gibi bir şey her yerden çıkıyor yani bir şekilde. Onun için onlara daha böyle yakın oldum da. Her neyse.
Nereden nereye ya? Evet, bir dönem benim hip hop dinlediğim vardı ya. Şimdi unutmuşum o dönemi yani. Blackout gibi. Hiç hatırlamıyordum bile.
The flavor,
Bakayım kaç dakika olmuş. 20'den azsa bir kahve daha yapacağım.
I got rhymes for ya.
Fuck.
Excuse me, senor.
21.30. Hadi yapayım ya.
Are you a lady?
Koş.
Is it Erica Boyer or
Koş. Marcia Brady. Marcia Brady.
the deed'll get done. Just hustle the position. I'll take my rod, then I'll go fishing. I'll get your river flowing. I'm always in the knowing. It comes to giving pleasure, I'm every woman's treasure. I came to work your body, so let me
House of Pain acaba yani burada böyle beyazların rapi, ırkçı rap falan <laughs> olarak algılanıyor muydu? Boston'lılar ne yapıyor falan diye böyle.
making all the papers, scooping up the loot, putting
Buradaki boom. Aa, bu boom şalaklak boom değil mi?
I never been a fraud. I got a natural skill for
Ya da o başka bir şarkı mıydı? O başka bir yerde sanırım.
dressed. Always got my gun, but I never wear a vest. I'm quick on the draw, like the horse named.
Ben ikinci albümü de severim. Şalaklak boom, şalaklak boom. Boom, şalaklak boom. Everybody. Boom, şalaklak boom. İkinci albüm de fena değil. Back from the Dead. Ama üçüncü albüm neydi? Salutations bilmem ne falan. Unuttum şimdi. Lyrics and Salutations mı? Hatırlamıyorum. O mesela onda artık böyle sıkılmıştım yani. Böyle enerjisi düşüktü o albümü mesela. Daha böyle yani burada bir magic var yani. Burada böyle bir sihirli bir albüm bu. Çok inanmışlar belli yani. Bu böyle çok hissederek yapılmış bir albüm geliyor bana. Ama daha sonraki albümlerde onu hissedemiyorsunuz. İkinci albümde bunun rüzgarıyla bir his var yine. Ama üçte işte artık o da kalmamış falan. Böyle gittikçe düşen bir profil var ondan dolayı adamlar. Zaten sonra da dağılıyorlar sanırım. Hatırladığım kadarıyla dördüncü bir albüm yok. Her neyse. Ben aslında bak bunu beğendim ve bir daha yapmak istiyorum. Yani o şikayetime bakmayın. Güzel güzel kahve. 19-19 ama yani 20 dolarlık kahve yani pahalı pahalı bir kahve. Ama şu diğeri için çok heyecanlıyım. Onu size ne zaman paylaşacağım bilmiyorum. Haftaya durumum ne olur bilmiyorum. Bu ay yine hakikaten yoğunluğa devam edeceğim. Yani öyle bitmedi henüz. Yani sizle böyle her gün her gün birlikte olamayacağım yine. Ama işte az kaldı yani. Az kaldı. Tekrar geri dönüyoruz gençler. Rutinime geri dönmek için çok heyecanlıyım ya. Çok heyecanlıyım. Yani yazı yazmayı özledim ya. Gerçekten çok ciddi anlamda eksikliğini hissediyorum. Böyle neydi? Geç buldum, çabuk kaybettim gibi falan bir durum var yani. 24. Of.
Umarım patlamaz böyle durup dururken sevgili GoPro. Şu GoPro 4K'yı bir saat çekebilseydi çok mutlu olurdum ya. Ama zaten ilk aldığımda şey diyordu yani, onun için hiç çekmemiştim. İlk başamada 20 dakikadan fazla çekemez. 15-20 dakika arasında falan diyordu. Yine yarım saati bulması da bir mucize yani.
You never good. In my neighborhood, you better is good.
Öyle söyleyeyim.
The house of pain is not the gang.
Ona da şükür.
Celtic savage, bacon cabbage with corned beef on the side. Irish pride's what I got. I got a lot, so don't dispute it. Constantly I'm suited. If you got a gun, then shoot it. Pick any
Ama güzel albüm değil mi? Yani
in the pocket. You try to L, I grab my cat, and now you see me pop.
enerjiyi siz de hissediyor musunuz? Yoksa bu tamamen Yazarlar Sendikası'nın <laughs> anlaşma enerjisi mi?
The cats that I'll be hopping, they'll have your body dropping. You thought you knew the deal, but now you feel your heartbeat stopping.
Bilemiyorum.
I'm mopping up the comp, that's short for competition. I run my lyrics like the Irish mob in Hell's Kitchen. The house of
Pain is in full effect, yo.
I say the
House of Pain is in effect. House of Pain. House of Pain is in effect, yo.
and anyone that steps up is
Wrecked. Huh? House of Pain. House of Pain. House of Pain. Eskiden şey vardı bu arada. Bu arada hiç bakmadım bunun şeyine. Tamam, okey. Bir tek bir ekstradan kağıt var. 18, 19, 8.
the vapors is what you'll all be catching. Meanwhile, I've been snatching up your hoes and the styles that I be kicking, you know that finger licking.
Hoppa.
Good the prick who would never could play the victim. Only the offender, I go out on a bender. Drink a case of brew and then disgrace a crew. But only if
Aa, içinde ben kağıt yok, bırakmamış.
only way to leave us, my whole family cries. The house of pain is I say the
Is effect, yo. House of Pain is in effect. Böyle yavaş damlaması aslında flow management'ta falan çok yapılan bir şey ilk aşamalarda. Hatta yani şu an daha hızlı akıyor bir öncekine göre. Ama kötü değil yani. Yine 30 saniye geçecek. 35'i bulur mu bilmiyorum ama. Kaç buldu? 33. İşte bu sefer daha böyle bir diğerine daha yakın oldu. Ha. Yine takıldı plan. Bunun iğneyle alakalı olduğunu düşünüyorum ya. Ya da takılmamış ya. Devam etti. Sanki bir böyle geriledi gibi geldi ilk başta. Yok tamam, sorun yok.
Oo, oralarda böyle çılgın hareketler oluyor. Tamam, geldim geldim, yetiştim. Okey gençler. Bugün de bu kadar mı diyelim? Ne diyelim? Daha artık kapanacak çünkü yani. Kapanmasa dediğim gibi ben bunu daha da şey yaparım. Ne yapmam lazım peki? Yani bir tane daha GoPro mu almam gerekiyor? Bu ısı sorununu çözmek için. Yani çok saçma değil mi? Bir tane daha ucuz GoPro falan da alamam. Aynı görüntüde olmasını istiyorum sonuçta. Zor işler. Bugün parti var ya anlayacağınız evde. Bugün değil, yarın var ya. <laughs> Parti yok aslında. 28 Eylül 1983. Ne diyordum ya? Ne yapacağım ben? Ha, hafta sonu böyle çok küçük bir parti var. Ben büyük parti hiç seven bir insan değilim. Hiçbir zaman sevmedim. Hep ne zaman böyle bir büyük bir şey yapsak hiç keyif almadım. <laughs> Onun için daha az insan, daha az stres, daha çok kendimin yani ne istesem yapmak istediğim bir gün geçirmek istiyorum, anladın mı? Hani diğer insanlarla paylaşmak değil onu. Ben kendi kendime geçirmeyi seviyorum. <laughs> Bilmem anlatabiliyor muyum? Şu an mesela çok mutluyum ben. Tek başımayım evde. Toplantı, aile toplantısı var. Eşim o Katie orada. Daha sonra arkadaşıyla kahve içecek falan. Ev bana ait böyle bir saat, 2 saat. Oğlum okulda. Annem Meksika'daydı en son bıraktığımda. <laughs> Annemin kuzeni geldi tesadüf bir şekilde. Onu aldı böyle Meksika'ya gittiler. Oradan San Diego'da SeaWorld'a falan gittiler. Ki böyle hani fundamental olarak benim karşı olduğum şeyler ama annem eğleniyor yani. Hani şey SeaWorld işte hayvanat bahçeleri falan, ben çok mutlu olamıyorum. Mutsuz oluyorum <laughs> gittiğim zaman öyle yerlere. Her neyse. Öyle keyfi yerinde yani annemin. O yarın, bugün gelecek. Bugün gece gelecekler ama. Yani işte onlar da var falan. Yani şu anda böyle kimse yok ya. Ah, en güzeli, en temizi siz varsınız işte. Siz yetiyorsunuz bana. Gençler. Görüşmek üzere. Bye bye.